Ey gönül çok seyir kılma günbedi devvarı tek, sakin olmak seyirden yek noktayı pergar tek. Şair kendisine sesleniyor. Diyor ki ey gönül çok seyir kılma, çok gezme, çok dolanıp durma. Günbedi devvar tek, yani devreden dönen kümbet gibi, yani gökyüzü, dünya gibi dönüp durma, etrafında dolanıp durma, dellenme demeye getiriyor aslında. Sakin olmak seyirden yey diyor. Sakin olmak yani hareketsiz durmak seyirden yeydir, yani gezmekten yeydir, hareketten yeydir, iyidir. Noktayı pergar tek diyor. Pergelin noktası gibi. Pergelin iki ayağı vardır ve iki ayağından biri seyyardır. Döner durur diğer ayağının etrafında ve diğer ayağının iz düştüğü o noktanın etrafında. Sen diyor pergelin seyyar ayağı gibi olma. Pergelin noktası gibi ol. Yani sen gezme, dur. Dönenip durma, sakin ol diyor. Yani ortalığı velveleye verme, yaygara koparma, ağlayıp inleme, durul diyor. Temkinli ol ve hakikati gör. Hakikati görmeyenler gibi acele hareketlerde bulunma, bir telaş halinde olma. Bu aynı zamanda şu da demektir. Eğer kontrolün sende olmasını istiyorsan, yaptığın hareketlerin kontrolünün sende olması gerekir. İşte o yönetimi de ancak durarak yapabilirsin diyor. Bir dur, düşün. Eğer şu anda hayatın durakladıysa, zaten mecburi olarak durma, duralama haline geldiysen de, bu hale getirildiysen de o zaman üzülme. Bundan sonraki hareketlerini tayin için bu durma zamanını değerlendir. Öfkeyle kalkma dedikleri gibi, öfkeyle kalkma, coşkuyla kalkma, şevkle kalkma, hiçbir şeyle kalkıp dolanıp durup koşma. Sakin ol, yavaş ol. Bu her zaman evladır diyor şair. Bundan pişman olmazsın. Eğer durduğunda gideceğin hedefi iyi tayin edebilirsen, hareket halindeyken zaten zevale uğramazsın. Ama daha hiç durmadan, oturmadan, düşünmeden, tasarlamadan hareket halinde olursan boşu boşuna yorulursun. Yalnızca hareketin yüzünden. Boş bir hareket olur. Hareketin kendisinde fayda yok diyor şair. Öncesindeki düşünme evresinde, sakinlikte fayda var.